Atış görevi tamam.
Irak'ın kuzeyindeki harekat bölgesinde terör örgütü mensupları tarafından Mehmetçiklerimize yönelik taciz ateşi açıldı. Teröristler tarafından açılan ateş sonucunda uzman çavuş Kadir Dingil şehit düştü. Şehidimizin yanı sıra iki askerimizin de yaralandığı bildirildi. Yüreğimizi yakan acı haberin duyurusunu Milli Savunma Bakanlığı yaptı. Bakanlıktan yapılan açıklamada şu görüşlere yer verildi. Irak Kuzeyi Harekat Bölgesi'nde 3 Şubat 2024 tarihinde bölücü terör örgütü mensupları tarafından yapılan taciz atışı sonucu kahraman silah arkadaşımız piyade uzman çavuş Kadir Dingil şehit olmuş, iki kahraman silah arkadaşımız yaralanmıştır. Yaralılarımız derhal hastaneye sevk edilerek tedavilerine başlanmıştır. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralılarımıza da acil şifalar dileriz.